Hocam kanala abone olmayı.
Ne? Hadi bakalım kare tuşuna bastık.
Deme onu bak. Deme.
Hadi haydi bismillah. Şimdi ben buradan size karışık soracağım.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Tamam mı?
Hepinize merhabalar.
Dur. Üzün ne demekti? Üzün.
Üzün.
Kulak.
Kulak,
Burun.
Kulak.
kulak, kulak.
Üzün, üzün, kulak. Sak.
Ha, o en.
Kulak.
Sak.
Ne?
Sak.
Ağız, ağız, ağız,
Sen bacak.
Ağız.
Bacak,
ağız.
Ağız.
bacak. Fem o ağız, fem.
Bacak ne
Ben
Bacak.
oldu?
sak diyorum.
Ha, pardon.
Hocam siz fen demediniz mi?
Hayır, sak dedim canım benim.
Hayır, sen dedin.
Aynen hocam.
Ha.
Tamam. Ayn.
Göz.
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 Değil.
Bak bu şey olarak nasıl desem hani suyun çıktığı gözler var ya. Oraya biz göz diyoruz biliyor musun?
Evet.
Suyun ilk çıktığı yer göz olarak. Hani nasıl desem mesela aktığı yere biz ne diyoruz?
Evet.
Fışkırdığı yere göz diyoruz. Mesela Kur'an-ı Kerim'de Hazreti Musa'nın şey var.
Evet. Küçük bir göz oldu. Küçük bir göz var.
Bakara suresinin ilk cüzde olması lazım. 12. sayfadan 11. sayfadan ortalara doğru Hazreti Musa'nın bu taşı yarıp ondan sonra oradan taştan 12 tane göz çıkma olayı var ya. Burayı da aynı ifadesi olarak alır.
Evet.
Yani suyun çıktığı yer olarak göz anlamında da burası kullanılır. Haberiniz olsun, tamam mı? Okuduğunuz zaman kat isnete aşerete aynı diye bir şey var.
Göz boşluk gibi.
12 tane göz olarak alıyor, haberiniz olsun. Yani bu bir normal insan gözü hem de suyun çıkmış olduğu gözlerden bir tanesi de aklınızda kalsın, tamam mı? Peki. Fem.
Tamam hocam.
Ne?
Ağız.
Tam ağız.
Fem. Fem.
Ağız.
Ağız.
Tamam ağız.
İsba.
Duyamadım hocam.
Efendim hocam.
Ağız.
Burun, burun,
İsba.
Parmak.
burun.
Ağız.
İsba. İsba.
Yok.
Ha, isler.
Parmak.
Parmak. Peki esabi olsa ne olur?
Parmak. Parmaklar.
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 Parmaklar, parmaklar.
Evet. Peki gadem.
Ayak.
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 Kürretül gadem.
Ayakkabı.
Ayaklar.
Ayak topu. Ayak topu.
Ayak topu yani futbol. Peki ekdem ne demek?
Evet.
Ayaklar, ayaklar.
Ayaktan ayaklar.
Batın.
Ayaklar.
Batın.
Batın.
Bottom.
What?
Karın.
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 Karın, karın, göbek, karın.
Esnen.
Dişler.
Esner.
Dişler, dişler.
Güzel, güzel.
Dişler.
Enf.
Burun.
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 Güzel.
Burun. Burun.
Ra's.
Baş.
Baş. Baş.
Baş.
Baş.
Güzel.
Kafa.
Baş, kafa.
Peki son olarak bir şey daha söyleyeyim, ondan sonra kapatalım burayı. Zira.
Kol, kol.
Kol.
Kol, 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 kol.
Peki çocuklar, Arapçada el ifadesi vardı. El ne demek?
El yed demek hocam.
Yed demek. Çok
G.
El
güzel.
Yed.
El
yet.
Peki ben buna başına kürreyi getirirsem, kürretül yed olsa ne olur?
Evet hocam, yet demek.
El topu.
El topu yani voleybol.
El
El
El topu.
topu.
topu,
Evet,
El topu.
voleybol, voleybol.
yani voleybol. Aferin size.
Voleybol, el topu, basketbol.
Aynen öyle. He? Bak işte bu.
Hocam.
İlk ben dedim.
Mantığı anladınız mı? El topu ne? Voleybol. Bitti. Peki basketbol demek için ne yapacağım?
Voleybol.
Kürre getireceğim. Kürre ne demekti? Top demekti.
Ama hocam o da elle oynanıyor.
Yok. Elle oynanıyor ama onu bir şeyin içerisinden geçirdiğin için, tamam, hani bu potanın içinden geçirdiğin için ona ne diyoruz biliyor musunuz?
O parmakla. Parmakla. Topla.
O potaya sele diyoruz. Kürretüs sele.
Tele.
O zaman pota topu yani basketbol mu oluyor?
30 sene.
Aynen öyle. Öyle diyebilirsiniz. Şimdi çocuklar, ya siz bilirsiniz, bu sizin
Yazalım mı hocam bunları?
Nereye yok?
birinci dönemki kelimeleriniz arasındaydı. Hani ezber yapma, mantığını kavra diye söylüyorum size.
Vardı hocam. Aynen.
Şimdi çocuklar, neyse ben bunu ufak bir şekilde buraya yazarım, o zaman yazarsınız.
Geriye git görürsün.
Şimdi ben şu iz 36'yı size dinleteceğim. Tamam mı? İz 36'yı. Ondan sonra bir de buradaki kelimeleri yapalım bakalım bize neler diyor. Evet.
Tamam.
Nerede?
Hayır.
İz 36 sizlerle.
Hocam 61'deki sayfa 61'deki mi hocam?
Yaşam falan diyor hocam.
Evet.
استمع.
Erkek.
أعد. الأنف يشم.
Bana ses gelmiyor.
العين ترى. اللسان يذوق. الأذن تسمع. اليد تمس. النظافة من الإيمان.
Hocam ben anladım.
Evet. Şimdi
Hocam ben bir tek içinde ent dediğini anladım.
Tamam hocam ilk de gözlerini kullanıyor. İki de burnunu kullanıyor.
Başka hiçbir şey anlamadım.
Üçü de kulak.
bak şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Gel gel gel.
Hı.
Şimdi ne diyor biliyor musunuz çocuklar? Şimdi burayı dinlediniz. Şimdi bak ben şimdi size hareketleyeceğim.
Erkek.
Siz tek teker bunu siz de benimle birlikte hareketleyin, Türkçesini yazalım. Bak ne diyor? El enf.
Tamam hocam.
Enf ne demekti?
Koklamak.
Hocam diyor ki burun koku alıyor.
Evet. El enfu yeşummu. Ye. Şum mu.
Burun.
Bak şimdi. Enf ne demekti?
Burnuyla kokluyor mu hocam?
Evet bak burun.
Burun.
Burunun görevi ne?
Burun.
Burun.
Koklar. Koklamak değil mi?
Burun.
Burun ne yapar? Koklar.
Ün.
Koklar.
El, el, el.
Değil mi?
Burun.
Koku alır, koklar. Aynı şeyler. El enfu yeşum bak. Enf burun, yeşummu
Burun.
Burun koklar.
Şimdi bunun kelimesini biliyor musunuz?
Burun koklar.
Kelimenin kökü şemme. Şemme ne demek biliyor musunuz çocuklar? Kokladı. Kim? O. Hüve için. Tamam mı?
O.
Kokladı. Şimdi peki ben buna kokladım demek için ne yapmam lazım? Ben kokladım. Sonra ne getiriyordum? İfadesi neydi?
Şememtu.
Aynen şememtü. Bitti bak.
Ene.
Enenin ifadesi neydi? Tü zamiriydi. Ne oldu? Şememtü. Ben kokladım. Bitti. Tamam mı? Kokladı ifadesi. Bilginiz olsun. Şimdi burnun görevi neymiş?
Koklamak.
Koklama.
Koklamanın ifadesinin Arapçası ne?
Yaşım.
Yeşil.
Yeşa.
Mu.
Yeşa.
Yeşil mi?
Mu yani o muzarisi, yani şimdiki zamanın şeyi.
Yeşa.
Ama kelimenin kökü ne? Şemme. Tamam mı? Peki.
Tamam. Hocam diğeri de gözler görür mü?
Evet. Burayı yazdınız mı? Şurayı yazdınız mı?
Evet.
Tamam. O zaman buraya geçiyorum.
Evet.
Burayı birisi okusun.
Ders
Evet hocam.
Yani hocam burun koklar mı demek o yandaki?
hocam.
Evet. Şimdi çocuklar kim okuyacak
Öyle işte.
Hocam aynı göz görür yazıyor.
burayı?
El aynı tera.
Yok, tamam. Göz görür de. Evet. Evet. El aynu tera. Şimdi ayn ne demek?
Aynı tera.
Ayn.
Hocam okuyamıyorum.
Gözler görüyor.
Göz demek hocam göz.
Göz, aynı.
Ayn göz.
Göz görür.
Göz görüyor.
Gözler görür.
Göz görüyor.
Göz görür. Değil mi? Tera görür, görüyor.
Görür.
Aynı şey. Görür, görüyor.
Tera görür.
Tera'nın kelimenin kökü ne biliyor musunuz çocuklar? Ra'e'dir. Ra'e.
Ra'a.
Bak, ra'e.
Tera.
Tamam mı?
Tera diye mi okunuyor hocam?
Bak hayır. Şimdi çocuklar şöyle bir şey. Bunu ilerleyen zamanlarda göreceksiniz. Arapçada mazi fiil, muzari fiil, tamam mı? Ondan sonra gelecek zaman gibi ifadeler var. Yani şimdiki zaman, ondan sonra geçmiş zaman gibi ifadeler var ya. Bu İngilizce'de simple present tense, ondan sonra bilmem ne vıttır vızık bir dünya şeyler var. Zaman dilimleri. Tamam mı?
Jüttür da var.
Şimdi bakıyorsunuz tera şimdiki zaman ve geniş zaman ifadesi anlamına gelir Arapçada. Yani görüyor deseniz de kabul olur, görür deseniz de olur. Ama bunun geçmiş zamandaki yani kelimenin köküne baktığınızda ra'e'dir. Ra'e de görmektir. Yani gördü. Tamam mı?
Hocam harekeler çok okunmuyor. Siz bir daha okur musunuz harekeli bir şekilde?
El aynu tera. El aynu tera. Şimdi tamam, ra'e ne demekti? Gördü. Peki ben gördümü nasıl dersiniz?
Ene.
Evet.
Ene ra'aytu.
Ene aynu tera.
Yok. Ben gördüm.
Ene aynu tera.
Muhammed Mağancığım bir daha söyler misin bize?
Ana ra'aytu.
Ra'eytü. Bak fiilimiz bizim ne? Ra'e değil mi? Peki tüy zamiri vardı. Bunu ben size öğretmiştim. Bak unutulmuş burası. Tüyü ne yapıyordunuz? Sonuna getiriyordunuz değil mi? Ne oldu? Ra'eytü. Bitti. Anlaşıldı mı burası? Bak tüy
Tüy getirince ne oluyordu hocam?
enenin ifadesi. Ben gördüm olur. Ene ra'eytü ifadesi ben gördüm olur.
Evet.
Bak şöyle ene ra'eytü. Bu birisi gramer bilgisi. Ben ne oldu? Ene ben ra'eytü ne olur? Gördüm. Tamam mı?
Dım.
Evet.
Ene ra'eytum.
Ene ra'eytü. Şimdi göz ne yapıyormuş? Gözün görevi neymiş? Görüyor. Peki. Evet. Kim okuyacak burayı?
Ağız yer.
Hocam ağız ısır yok. Dişler ısırır mı?
Yok. Ay, önce bir Arapçasını bir oku. Ondan sonra
Diyor ki dil tadı alıyor.
Evet, dil tadı alır da dur, birisi Arapçasını bir okusun bakayım buraya. Kim okusun? Dur ben seçeceğim. Kim okusun?
Ellesi.
Erkam oku lan haydi.
Ellisen.
Hocam bakayım oraya.
O Muhammed
El sin el sinu yedu yedu kumu.
Bak dikkat et. El sin değil. Sin dersen diş olur. Ama burada iki tane
Hocam ben okuyabilir miyim? Hocam ben okuyayım mı?
İllise illisen
Lisanü çok güzel. El lisanü.
lisanü yedu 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 gu.
Evet. Dikkat et buraya, dikkat et. Bak D mi Z mi?
Yezu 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 gu.
Evet. El lisanü.
Yezu.
Gel teker teker gidelim. Lisan ne demek?
Dil.
Diş diş.
Diş.
Değil mi?
Diş. Ha, değil mi?
Tamam dur. Dil, dil ne demek?
Ha, tamam bir dakika.
Dil tadar.
Lisan demek.
Hocam kar yağıyor dışarıda.
Değil mi? Anladın
Hocam ben İstanbul'dayım.
He, İstanbul'dasın.
Göstersene Zübeyir, göstersene.
Vay.
Hocam 3-4 gündür kar yağıyor hem de hiç durmuyor. Her yer kar altında.
İyi tamam, birazdan bize bir 10 saniyelik bir video çek de gruba gönder onu be.
Oo, çok güzel yağıyor. Çıkıp oynuyor mu bari?
Evet.
<laughs> Maşallah maşallah. Ne güzel. Evet şimdi
Hocam kara gidiyorum.
dur dur dur. Grupta konuşuruz bu konu. Şimdi ders vakti. Şimdi el lisan ne demekti? Dil. Yezuk. Yani dilimizin görevi ne? Dil ne işe yarar insanda?
Almak.
Tad alır değil mi?
Konuşmasına yarar, tat
Tatmak için.
Olduğu gibi ne olur?
almasına yarar.
Bitti.
Konuşmasına, ses çıkarmasına, tat almasına, bunların hepsine yarar.
Tad alır. Dilin görevi ne? Tad almak değil mi? Şimdi Muhammed Mahancığım bize burayı bir okuyup Türkçesini söyler misin? Muhammed Mahan burayı bize bir oku hem de
Efendim hocam?
Ayçe.
Türkçesini söyle.
Hocam diyor ki dil tat alır.
Evet ama bize bir Arapçasını oku senden dinleyelim.
Ha. El-lisanu yazuku.
Bak el-lisanu yezuk.
Hocam çok hızlı okuyor ya.
Hı. Efendim?
El-lisanı yazılgu.
Evet.
El-lisanı yazılgu.
Şimdi hemen bir şurayı bitireyim de bu sefer diğer derse geç kalacaksınız. Dur hemen şurayı bitirelim. Şimdi çocuklar ben buraya harekeliyorum. Siz heh. Evet. O kim okuyacak burayı?
Hocam ben okuyabilir miyim?
Oku bakayım Zübeyir haydi lan.
El üzünü
Evet.
tü
Tes, tes, tes,
tüsem tes tesme'a tesme'u mu?
tes. Evet. Bir daha şimdi toparla. Çok güzel oldu.
El üzünü tesme'u.
Evet. El üzünü tesma. Şimdi üzün ne demekti üzün?
Üzün kulak.
Kulak.
Evet. Üzün ne demek?
Hocam özünü çok iyi ezberledim.
Kulak demekti.
Kulak.
Peki, kulağımızın görevi ne?
Kulak duyar mı hocam?
Evet. Bak ben ilk dönem kelimeler arasında vermiştim.
Kulak duyar tabii ki.
Neydi? Semiya vardı. Semiya neydi? Duydu.
Dinlemek.
Semiye duymak, dinle.
Duymak, dinlemek aynı şey. Mesela ne diyor? Semiallahu limen hamide diyorsunuz değil mi? Allah hamd edeni duyar. Allah hamd edeni işiter. Mesela rükûdan kalkarsa öyle demiyor musunuz? Semiallahu limen hamide. Şimdi tesbih ne olur kulağın görevi? Duyar. Peki ben duydumu nasıl dersiniz? Ben duydum.
Ene üzüm ses.
Ene tes ene
Semi'tu.
Ene semiyatü.
Aa, eneden sonra
Hocam muanne diyorsa odur.
Bak Muhammed Muhammed. <laughs> Bak bunu siz de yapabilirsiniz çocuklar. İlk dönem çok güzel yapıyordunuz. 10 tane fiil vermiştim. Teker teker çekimlerini yapmıştınız. Bak ene ne demekti? Ben, değil mi? E şimdi biz ne bu fiilleri
Yapayım mı hocam?
yap bakayım ne olur? Bak semiya kelimesi. Bunun sonuna bir tane T getireceğim.
Semi'a.
Getireceğim. Bitti.
Ene. Semi'ate.
Semi'tü.
ene semi'tü.
Semi'a.
Tü.
Evet.
Semi'atü pardon.
Bak kelimenin köküne semiya değil mi? Bak semiya. Semiya ise eğer ben duyduğum için sonuna bir tane tü zamirini getiriyorsun, okuyorsun. Semiya tü.
Tü.
Mesela
Hocam bu bence en eğlenceli konuydu bana göre.
dur. Dur dur. Daha dur. Daha eğlence başlamadı. Şeribe. Ne demek? Şeribe içti. İçer, içti. Peki ben içtim mi nasıl dersiniz?
Hocam ben söyleyeyim mi?
İçti.
Bir dakika, bir dakika Muhammed Mahmut, bir dakika.
Hocam ben söyleyebilir miyim?
Dur. Söyleyin bakayım lan. Hadi atış serbest.
Hocam. Hocam ben söyleyeyim mi?
<laughs> Atış serbest söyle.
Ben söyleyeyim mi?
Söyle.
Ene.
Hocam şey içti ne demekti?
Şeribe. Bak burada yazdım.
Şeribe tamam. Ene şeribetü.
Evet bitti.
Şeribeti olmaz. Bu şurayı aynen bitti.
Şeriptü, şeriptü pardon şeriptü.
Hayırlı uğurlu olsun. Bu kadar basit.
Hayırlı uğurlu olsun.
Tamam mı? Muhammed Mahancı bir de sen söyle. Senden duysunlar.
Ana şeriptu.
Ene şerefli.
Ana şaribi.
Yani ben içtim. Tamam mı? Evet. Hadi bakalım. Son 3 dakikamız kaldı. Şurayı da şey yapalım, bitirelim. Şimdi el, neyse ben okumayayım. Ben okumayayım.
El yed te temse.
Hayır Hamza dur o zaman.
Hocam harekelemeden okudum.
Hocam ben okuyayım mı?
Heh, dur. Hamza Kara.
Hocam el yed.
Hamza oku bakayım.
Hocam el yed tesem tese tesessü.
Evet. Şu üstün bu üstün.
Temessu.
Temessü temessü. Bak şimdi çocuklar.
Temessü.
Hocam
<laughs> Şimdi dur bakayım. Eliyet ne demekti?
El demekti.
Ha, Orhan Alan dersteymiş. Bak onu görmedim. Az daha uşağı yok yazacaktım. Şimdi yed ne demekti?
hocam o yok yazıldığının farkında bile değil.
Hocam ne demek?
Şimdi yed ne demek?
El demek.
Yed, yed parmak demek.
El demek. Peki elimizin görevi ne? Bak ellemek.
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 Hisset.
Hocam diğer dersimize 2 dakika kaldı.
Yani tamam hemen bitireceğim.
Elle,
Temessü diyor değil mi? Temessü. Temessü ne demek? Dokunmak, dokunmak.
dokunmak.
Elin görevi ne? Dokunur.
El dokunur.
Evet, el ne? Görevine dokunur.
Dokunuyor.
Şimdi o zaman kelimenin kökü ne olur?
Dokunur hocam. El dokunur.
Messe. Tamam mı? Kelimenin kökü ne?
Mesela.
Messe. Messe ne demek? Dokundu. Tamam mı?
Mesela.
Peki ben dokundum nasıl dersiniz?
Muhammed Mer söyle bakalım hadi. Ben dokundum da.
Nasıl hocam?
أنا لمسته.
Evet. Değil mi?
Evet, evet hocam.
Lemese. Lemese olur, mese olur.
Mahalle doğrudur.
Değişen bir şey yok. Tamam. Çocuklar şimdi durun. Diğer dersinize madem bir dakika kaldı. Şurayı ben size şey yapacağım. Türkçesini burayı biraz daha şey yapalım. Nedir adı? Bir sonraki dersimizde vereyim size şeyini. Burayı burada kaldık, tamam mı? Şu mor yeri hatırlatın. Burayı yapmadık. Ödevinizi vereyim. Şu kaydı öncelikle bir kapatayım.